Merhaba değerli takipçilerim. Cümleten selamun aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz canlarım. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız elhamdülillah çok şükür iyiyiz arkadaşlar. Annem geldi arkadaşlar. Turşumuzu kurduk. Patatesini de seçelim dedi. Gel dedi. Patatesi döktük balkona. Evvelki gün düşürmüştüm ya. Patates seçiyor canlar. Medine getir şöyle çekelim kızım. Maşallah patatesimiz de pek iyi. Şu çürüklerini önceden çiğdelim arkadaşlar.
Şunları kesikleri pişir.
Alayım. Hey.
Şu çürük. Bunu ayrı koy.
Bunu da niye almışsın dedi. Demek ki o heyecanından görmemişsin.
Patates toplarken çok mu heyecanlanıyorsun?
Evet çok heyecanlandım. Patatesi buldukça bir görsen.
Patates çıktıkça
<laughs>
heyecanlı olur ki gidiyorsun ya hani buldukça sevinin.
Nazan'ı bir görsen nasıl seviniyordu. Yerinde duramıyordu. Abu abu diyor. Sevincinden hastalanmış da iyice yataklara düşmüş.
Yatıyor vallahi iki gündür. Ta gitmeden diyordu kız boğazım ağrıyor diye.
Bir de sabahına motoruna gittik ya.
He.
Getirmedin de şöyle çekelim kızım telizin içine. Bakın hele arkadaşlar şöyle irilerini alıyorum canlar. Ufağını bir seçelim, irisini de bir seçelim. Bu bana yeter mi ki anne?
1,5 TL de şeyden çıktıydı biliyordun ya.
He.
Sonra bir şey Volkan demiş annem kaldığı gün he, gitmezse git ondan bir diğer düşür.
Yeter herhalde. He.
Sanki hiç durmadan patates mi yiyecek?
Yani.
Ya patates de insan şey.
Patatesi biz var ya çok yiyor.
Ya
Fırına sürerik, kaynatırık, patates salatası.
geçen soba yanıyordu. Bir yandan fırına attık, bir yandan da kaynattık. Keşke diyorum ki de pişirseydim diyorum, buluşuyorlar.
Firdevs mı olur?
<laughs> Diyorum ha.
Annem de öyle derdi.
Fakirin şey elini içinden hiç çıkmaz. Bir gün kaynatıyorum, bir gün kızartıyorum, bir gün pişiriyorum. Misafir geldiğinde haşlıyorum, salata ediyorum.
Öyle.
Allah yemeden içmeden kurban olduğum Allah kimseye koymaz. Şunları da haşlamalık, bunları ayrı alayım da. Dökemezsen dursun da.
Tokarım.
Çocuklara kışın haşla haşla gitsin.
Biz en çok fırına süreriz.
Senin kocanı ben patates şeyi haşlamasıyla büyüttüm. Anne sütü hiç görmedi yazık.
Ya.
Vallahi
Çevir hele şu kovayı.
patatesi haşladım, ezerdim, tuzlardım. Nasıl yerdi?
Benim sıpalar niye yemeği öyle?
Yerdi bizim çok.
Ayhan hiç bir tane patates yemedi arkadaşlar. Kaynatma patates hiç.
Volkan şimdi patates yemez mi?
Yer anam Volkan yer.
Ha işte bizim çocuklar hep bir patatesi severler.
Keşke Ayhan da Volkan'a çekseydi.
Biz iki kovayı bir kızarttık, niye yalan söyleyeyim, severik biz. İki bundan kızartıyorsun, iki biber, iki patlıcan derken bir uzatıyor.
Öyle.
Ne yemedi?
Bir de patates her şeye giriyor biliyor musun? Her yemeğe giriyor. Geçen sene ne patates para etmiyordu arkadaşlar. Bu sene var ya patates acayip pahalı. 250-300 milyon diyorlar torbasına.
Ben 350'ye aldım.
Ya.
Vallahi şey mahallemizden bir kadından.
Ama işin ilden düşerse 350'ye de verir, 450'ye de verir.
35 kilo geldi. Pazardan 5 kilo alıyor. Bir kaynatıyor, bir de pişiriyor.
Öyle öyle.
Gözümüzde ızından doymuyor. Dedi şey oğlan anne dedi bir tez varsa alalım yiyelim. 350 lira verdik.
Benim iki tiyeli şeyden çıktı arkadaşlar bahçeden. Bir de bu olur. Bir yeri bir de ufak olursa bir diye giderim herhalde ben. Benim gözüm aza doymaz. Kayınvalidem gibi. Ağzına doymaz benim gözüm.
Ağzımı laf ağzımdan aldın.
<laughs> Niye?
Babaannem gibi diyeceğim.
Esasen de öyle. Yemeği olsun, her şey olsun benim gözüm var ya hiç ızından doymaz. Her şeyi ben çok şey derim.
Sanki doymayacak gibi oluyor insan.
Evet, benim teyzem var da aşıradır, yemeğini de çokça pişirirdir.
Şunları neye almışsın bak hele abi. Onu ufak mı sıçıyorsun sen?
He ufağını buradan sıçıyor.
İyi patates vardı da arkadaşlar bir görseniz öyle taş gibi oturmuş toprak. Vallahi yerinden kaldıramadık. Pek sert idi tarla. Motor çiğneye çiğneye sert sert olmuş. Şu yastık başları diye yok ya. Oralarda pek vardı.
Bir tane her şeyi ateş pahası. Hiçbir şeyin yanına varılmıyor. İsraf etmeden yiyin, yiyeceğinizi, içeceğinizi.
Getir. Aç.
Ufak mı?
Hey ufak.
Şu irilerini alayım.
Bedelleri alma da öbürlerinde çürüdür.
İyi almam. Şunları önce yiyeyim. Soğanın içine suyu doldurayım. Bunları bir tertemiz yıkayayım. Kızın gel kaç tane pişirmiş ya. Onlar da iki birisi iki birisi iki pişirmiş.
Onlar da iki. He, iki nazan düşürmüş. Herkes iki düşürmüş.
He, hep iki pişirmiş. Bir de var ya yollarda bir soğan vardı ne kadar.
Ah kızınga toplayalım demedi mi?
Kızın diyor ki gelin diyor şuradan da soğana inelim diyor.
Hep getiriyorlar. Nasip olsa soğana da gidiyorlar.
Yarın o soğan tüccar alır mı da hep çillenmiş.
Şey tarlanın üstündeymiş. Daha kuruyacağımış da.
Ama çilleniyor tarlanın içinde. Şöyle çil vardı.
Bilmiyorum. Bilmiyorum ki ben hani tarlaya gitmediğimden.
Şeye sordu kızın ne der bu soğanlar yinecek mi diye 10 gün sonra diyor satacak diyor.
Güneşte kuruyacak da herhalde öyle.
10 gün sonraya kadar da herhalde şöyle olur soğanın pürleri.
O zaman da yeşil soğan satarlar. Nasıl günya diye nem gidiyorlar taklaya günya diye.
Bizim köyde adam hiç aç kalmaz vallahi.
Tabii. Bizler öyle vesayetin olmayıp da gidemediğimizde bakma vesayet olanlar işi gördü.
Şuna da şunu döksem mi ki? Alır mı?
Alır alır dur.
Heh.
Gerisi çırpı mı? Şu ağzını.
Tam bir tiyeliz patates arkadaşlar.
Parayla alacak olsan şimdi o 400 lira.
Aynen öyle.
Ona da bir gün çalışacak erkek yazık. Bir gün de değil, 1,5 gün.
Şöyle dursun da azıcık havalansın. Orhan gelince içeriye alayım onu. Ben onun töpe alırım.
Birilerini onun üstüne koy da. Kaynamaya var mı ki?
Niye kaynatmadık?
Babanın yanındaydım.
Elektrik gidip geliyor.
Tekrardan merhaba değerli izleyicilerim. Ay. Arkadaşlar ben şöyle yoğurt çorbası bulayacağım canlar. Şöyle yoğurdumu özledim. Getirmelisin göster. İçine bir tane patates attım. Şöyle bir tane de yumurta kırayım kesilmemesi için. Bir kaşık da un.
Ayşe.
Ey.
Şey nerede şarj makinesi? Burada ya niye şarj makinesi arattırıyorsunuz?
Görmedim. Şöyle bir kaşık da un arkadaşlar. <clears throat> Pirinci çok olmasın ya. Şöyle yarım bardak anca olsun. Şöyle yarım bardak da arkadaşlar pirinç çıkayım. Bugün yemeğe yine geç kaldım arkadaşlar. Niye derseniz biliyorsunuz dün cumaydı günlerde. Dün bazlamamızı yaptık. Bugün de cumartesi günü sabahleyin kalktım. Saat 10'a kadar bir kahvaltı yaptık çocuklarla beraber. Ondan sonra aklıma patates geldi. Bugün patatese gittim ben. Arife abla da aradı. Ayşe patatese gidelim deyip duruyordu zaten. Bugün patatese gittik. Gittiğimiz zaten geç idi arkadaşlar. Geç gittik patatese. Bir patates varmış arkadaşlar. Bir patates varmış. Aynı altın gibi sararıyor tarlada. Şöyle bugünkü pişirdiğim patatesi haşladım. Getirelim Elsa. Bir tadına tuzuna bakalım diye görüyor musunuz arkadaşlar patatesi? Haşlamalık patates. Geçenki gittiğimde canlar haşlamalık patates bulamadıydım pek. Yarım torba şey buldum, büyük patates. Bugün de gittik, 1,5 torbada haşlamalık buldum. Önceki gittiğimde de bulduydum yarım torba. 2,5 torba haşlamalık patatesim oldu. Bir torba da geçenki gittiğimden topladıydım. 2 torba da kendi bahçemden çıktı. Yeter. Allah ağız tadıyla yedirsin inşallah. Medine şunu şu tarafa at kızım. Şu çorabı soranın içinden at. Soframızı da aç.
Yoğurt çorbası buluyorum canlar. Şimdi o patatesi haşladım diyemedim de. Kavuracağım biraz sonra şu çorbayı bulayım. Ya da Melisa çorbamızı bulasın. Ben patatesimizi soyayım. Medinem de burada lahana sarıyor. Çekelim Medine Melisa. Medine nasıl büyük şey diyorsun onu? Biraz küçült kızım.
Normal.
Normal mi? Çok büyük.
Şu.
Evet.
Nasıl güzel.
Nasıl güzel mi?
3 tane yedim mi doyar.
Şuradan çek Melisa. Çömçeyi Melisa'nın eline verdim arkadaşlar. Melisa çorbamızı bulasın orada. Ben de şöyle patatesimizi bir yıkayayım, soğuk sudan geçireyim.
Patatesten niye geç geldiniz?
Hı?
Niye geç geldiniz?
Patates de kaldıydık biz vallahi. Medine biraz dur bakayım. Patates yerinde kaldıydık. Dur şuradan bir daha şey alayım. Medine gelmişsin, dolabın önüne oturmuşsun.
İyi ki içine girmemişsin.
Yakınımış. Al. Lahanaları biraz küçük sar. Bismillahirrahmanirrahim.
Anne bunun içinde patates kayboldu.
O pişer içinde sen şey et. Karıştır. Dün biraz da yorulmuştum arkadaşlar. Bugün üzerimde bir durgunluk vardı vallahi. Patatese gittik. Maşallah patates de sapsarı. Bir daha da gitmem herhalde, bu patates bana yeter. Medine'ye de telefon açtım. Lahanayı haşladı. Medine de lahanayı haşlamış. Lahanayı herhalde yarına pişiririz. Hazırlayayım, dolabımıza koyun. Melisa onu durmadan karıştır kızım, kesilir.
O kesilmeden benim kolum kesilir aslında.
Kolun kesilmez. Patatesi topladık arkadaşlar. Arabaya koyduk. Gelirken arabanın altı yere değdi. Toprağa taşa değdi. Altından bir hortum mu çıkmış, ne çıkmış. Araba durdu, çalışmadı. Bayağı 1,5 saat ondan uğraştık. Benzin bitti dese daha giderken aldık benzin. Benzin de vardı. Artık Volkan arkadaşını çağırdı da geldi, çekti geldi bizi köye kadar. Allah razı olsun. Alan yurtlu bir arkadaşı.
Ben de erken gelirsem şu dışarıdaki odunu toplayayım diyordum. Ne odunu toplayabildim ne bir başka işe bakabildim. Ancak yemek ulaştırarak herhalde.
Ben 3 TL doldurduydum.
Doldurdun mu sen?
Hayır.
Ha.
Vallahi.
Onu sen durmadan karıştır, kesilmesin. Dün hem ekmek yaptık arkadaşlar. Ekmek de azdı. Onun arkasına da bazlamalık yoğurdum. Bazlama yaptık. Biliyorsunuz. Bu arada sizler ne yaptınız arkadaşlar? Nasılsınız? Akşam sizin menülerde neler var? Onun içine kıyma çıkaracaktım. Melisa da Medine de unutmuşsun. Ta dolabın altında kalmış.
Kaynamaya başladı bu.
Alttan bir şey çıkarttın mı o dolap örtülmez.
İşte dolabı da kımıldatınca hiç kapanmıyor. Hepsi buz donmuş. Ben de hiç kımıldatamıyorum da. Bugün normalde ben bahçeye gideceğim arkadaşlar da. Bahçeye de gidemedim. Yarın da Miremginin oraya gideceğim. O telefon açtı temizliğe. Medine'nin bugün arkadaşları vardı evde. 2-3 tane. Medine siz de gelseydiniz çok çok toplardık.
Ben eskiden evimden parfümle giderdim ya.
Sabahın giderdiniz iyi.
Hmm.
Medine biraz küçük şey tonu sar. Abi bakın hele arkadaşlar Medine'nin sardığı lahanaya.
Ha, neye?
Kızım şunu küçült biraz.
Abla benim kolumdan uzun o.
O düdüklüye de sığmaz daha. Karıştır karıştır, biraz hızlı karıştır. Hemen kesilir o. Kesilirse hepsini sen için Melisa bak.
Kesilse eşik olmaz mı?
Eşki olmaz da böyle hani süt kesilir ya, topak topak olur ya, bu da öyle olur. Orasını niye öyle yapıyorsun Medine?
Bunu da saracağım.
Onda mı sarıyorsun öyle?
Hmm. Şöyle.
Madem ortadan böl. Birini bir sar, birini de bir sar. Saçın da nasıl güzel olmuş. Kim ördü?
İlker.
İlkay mı?
Çok değil mi? Sabahleyin erkenden gitseymiştik Medine, pek iyi patates varmış. Tüccar irisini almış arkadaşlar, ufağı üstünde kalmış.
Kimse yok mu toplayan?
Doluydu. Herkes faytonlarına, taksilerle geliyor. Bir yıkıp geliyorlar, bir diye dolduruyorlar.
Hı hı.
<laughs>
O da iyiymiş. Şu da kocamanmış.
Onu ortadan böl, onu 5-6 parçaya şey yap.
Şöyle yapayım.
Ya.
Anne bunun piştiğini nereden anlayacağım?
Kaynayacak kuzum. Daha ocağın üstüne koymadan da pişecek Melisa. O sandım herhalde. Arkadaşlar görüyorsunuz canlar, çorbam kaynamaya başladı. Artık karıştırmayı kesiyorum ben. Pirinçlerim pişsin. Ben de nanemi falan koyayım ocağımın üzerine. Arkadaşlar görüyorsunuz canlar, çorbam kaynamaya başladı. Artık karıştırmayı bırakıyorum ben. Nanemle yağımı yakayım, içine dökeyim. Artık şu patatesi içinden alayım arkadaşlar. Melisa, o şey ettiğim patatesler var ya, soyduğum patatesler.
Hı hı. Hı hı.
Onları ez kızım bir çatalına.
Tamam.
Hadi Ceylan'ım haydi.
Sen dile ben sana.
Yok ya, rendelemeye gerek yok.
Çatalın daha çabuk eriyir. Anne tabağın içinde mi?
Bismillahirrahmanirrahim. Oldu anne. Nanesini az yaptım arkadaşlar. Niye derseniz, benim çocuklar çok naneli yemiyor. Medine şuradan bir tuz ver hele bana kızım. Onun içinde kalmamış. Baharatlık da yok.
Şöyle göz kararı da tuz atayım arkadaşlar.
Telefonu aydın.
Medine, hadi kızım seninle soframızı hazırlayalım. Neyse değerli izleyicilerim, bir videomuzun daha sonuna geldik. Yeni yeni videolarım için videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. <laughs> Biber de acıymış vallahi, genzime gitti daha. Bol bol desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.